Ormanlar, yukarıdan lazerle yakılıyor, dedi, Demet Akalın'a tepki yağdı. Çanakkale'de merkeze bağlı Kayadere köyü yakınındaki ormanlık alanda yangın çıktı. Rüzgarında etkisiyle büyüyen yangın gece saatlerinde yerleşim yerlerini tehdit etmeye devam ediyor. Demet Akalın'dan ormanların yanmasıyla ilgili ilginç bir tespit geldi. Akalın'ın anız yakılması nedeniyle çıkan yangın hakkında yaptığı açıklama tepki çekti. Çanakkale'nin merkeze bağlı Kayadere köyü yakınındaki ormanlık alanda dün saat 12.30 sıralarında yangın çıktı. Nedeni henüz belirlenemeyen yangına karadan ve havadan müdahale başlatıldı. Orman yangınıyla ilgili ilginç bir tespitte bulunan Demet Akalın, ağaçların lazerle yakıldığını ileri sürdü. Gündeme dair yaptığı yorumlarla sık sık adından söz ettiren ve sürekli paylaşımlarında yazım hataları yapan Demet Akalın, yangın felaketiyle ilgili de tepki çeken bir tespitte bulundu. X hesabından bolca yazım hatasının bulunduğu bir paylaşım yapan Akalın, lazerle yakılmıyorsa yukarıdan ben bir şey bilmiyorum ifadelerini kullandı. Şarkıcının paylaşımı kullanıcıların tepkisini çekti.